Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Talk'umuz geliyor arkadaşlar. on dört saniye kaldı. Siz muhtemelen izlemişsinizdir. Ben ilk defa izleyeceğim. Daha sonra videoyu kapatacağım. Detaylara da bakacağız da abi benim titanın üstüne koyduğum müzik çalıyor arkada lan. Vallahi bayağı şaşkınım arkadaşlar. Hadi bakalım izleyeceğiz. İnşallah güzel Brawl Talk olur. Evet arkadaşlar, son ona başlıyoruz. Hadi bakalım.
We are back from our summer break and ready for the update, right, Danny?
Evet. Paola Dani. Lan ne oluyor oğlum?
What's that?
Abi değişik şeyler olacak galiba.
Meet Dannytron three thousand, a genius robot I developed myself, capable of presenting any
Danitron üç bin ne lan? <laughs> Robot güncellemesi geliyor arkadaşlar galiba.
I see. Good job, Danny.
Yalnız o başlangıçta işte müzik neydi ya? Benim titan üstüne koyduğum müziği getirmişti. <laughs> Aa inşallah telif yemez o video. Geri döneceğim diyor. Aa ben mi? Arkadaşlar üç yüz bin kişi var yayında. Aha. Lan. Oh. Oha. Oha dayı geldi dayı. El Primo'ya benziyor yumruk. Oğlum bayağı havalı karaktere benziyor lan dayı. Sam bu arada karakterim de Sam galiba arkadaşlar, Twitter'dan gördüm.
Back to the Wild West, not Tech.
Aa Vahşi Batı.
We introduce you to the Robot Factory, the home of all those crazy robots you see in Star Park.
Robot fabrikası evet. Star Park'ta gördüğünüz tüm çılgın robotların yuvası diyor.
It's also a perfect link to our newest chromatic brawler, Sam.
Yeni map.
He's the second member of Belle's trio and literally her partner in crime.
Evet, Bel'in üstüne arkadaşlar Sam geliyormuş. Abi tam da benziyor ha.
He also has some personal beef with all the robots in Star Park.
His playstyle feels very unique when he doesn't have.
Evet bakalım nasıl vuruyor. Rosa gibi.
His super bar is always full, meaning he's the first brawler who already starts with his super available.
Eldivenler takılırken süper gücü doludur. Oha ne yapıyor lan öyle? Bir şey yaptı ama.
Activating his super with his knuckle busters on will throw them and will damage everything on their way.
Eldivenler fırlatır.
He also gets a temporary speed buff.
Ya abicim yerde kaldı, geri mi alması gerekiyor?
Activating the speed at the last tier of the Brawl Pass.
Oo ha Brawl Pass karakteri miymiş? Evet.
The first skin of the Brawl Pass is Desperado.
Kostüm de bu şekilde. Abi yapma ya. Oğlum niye aynı karakterler <laughs> Brawl Pass kostüm geliyor?
Completing the Calamity Gang, we have Lawless Lola as the Power League skin and Crowbone for gems.
Aa kaçak Lola. Asi tilki geldi, Asi tilki. Felaket çetesi. Aa evet Crow kostümü, doğru bilmişiz.
Also be getting Moon Bunny Squeak for the Moon Festival in Asia, Stonks Pen, Race a Promise, and Mecha Mortis, our newest two hundred ninety-nine gem skin with custom voiceover and visual effects.
Ay Festivali Squeak. Borsacı Pem. <laughs> Evet. üç yüz elmas. Oy Mecha Mortis lan, gelebilecekler serimiz de öyle bir şey bakmıştık.
And if you get him on release month, you get his spray, profile picture, a whole set of his skins for free.
Vay vay arkadaşlar videolarımız, oğlum bu ne?
Also, it will unlock two color variations in the shop for forty-nine gems.
Ana. Abi çok güzel bu kostüm, bence çok satılacak arkadaşlar.
And lastly, Trick or Treat Leon will be available around Halloween.
Şekerci Leon. Aa Cadılar Bayramı şey getirmişler galiba.
We'll have other skins for Halloween, but they will come in a different update.
And speaking of skins, all the robots got finally remodeled.
Evet robot remodel elli videoda söyledik arkadaşlar, nihayet geldi.
They are a lot more polished, shiny, and brawling.
Ya çok evet güzel olmuş.
We'll be getting another awesome three D animation feature Pam and eight bit, and to celebrate that, we'll be getting a new P V.
Aa lan bu animasyon ben izle... Evet bu animasyon arkadaşlar fan yapımı sanmıştım ben. Lan pembe bir daha bir model aldı, dur bu ne?
In this mode, you must keep eight bit alive by collecting coins across the map and protecting him from the waves of bots.
Ha kostüm. Aa yeni oyun moduymuş lan bu.
If eight bit is defeated, you lose the game.
Oğlum bu şey değil mi? Aa he tamam, haftalık etkinlik arkadaşlar bu.
If you and eight bit survive until the end, you win.
Çok güzel lan. Bu mod sekiz etrafta gezinip üzerine düşeni yapacak diyor.
This mode, eight bit will be a walking around and doing some work.
Bu nedenle takımınız dört kişi sayılır.
Toby in a team of four.
Oğlum bu sekiz bit ne alaka?
But also make sure you always have him in your sight.
Ama yine de gözünü sekiz bitten ayırma. sekiz bit bot mu olacak?
You can swap brawlers in Power Mode.
Aa evet bu doğru.
At the preparation screen, you Can either request or receive a request to swap a brawler.
Savaşçı değiş tokuşu zaten vardı abi. Ee, evet.
Brawler first, or if they are just better than you with that brawler.
Ama bu zaten vardı. Bu ne? Eylül sonunda gelecek ikinci savaşçımız daha var.
We'll have a second brawler which will be released later in September.
Abi hadi bakalım.
Gus is a very quiet kid in his P Js and looks like he hasn't touched grass for a while.
Aha, Gus bir süredir evden çıkmamış gibi görünüyor.
But besides his sketchy vibes, Gus is actually a support brawler with the ability to heal and protect allies.
Güven vermeyen görünümün aksine Gus iyileştirme ve aa, sağlıkçı karakter mi geliyor?
For every attack hits, he charges a new bar.
Edgar'a benziyor lan çocuk. Aa, balon var, balon, evet, detay. Detaylar arkadaşlar.
Once this bar is full, the next time your allies touch this ghost, they will heal.
Mortis'in elinde balon. Takım arkadaşlarım biri okuduğunu iyileşiyor.
You can drop multiple ghosts in the map.
Ne ruhu lan?
With either on his allies or on himself.
Süper gücüne takım arkadaşlar kalkan yapıyor.
To cast it on allies, you should aim and hit your shot.
Bak benim hayal ettiğim gibi ise.
To use it on yourself, you just tap the super button as if you would.
Ha tamam, böyleymiş, tamam. Harika bir haberim var.
If you look forward to unlocking him, he's super rare, which is quite easy to find in boxes.
Bu karaktere bedava mı vereceksiniz lan? Aa, Süper Ender karakter sonunda. Süper Ender. Vay. Kupa sıfırlama süresi sonunda.
Trophy reset is getting longer. It's now every eight weeks in line with the Brawl.
Paralel mi? Evet, yine e-spor şeye geldi arkadaşlar.
With some awesome esport teams, and you'll be able to support them too by getting their profile picture or pins from the shop.
Aha.
New challenges and quests with new sprays and profile pictures as rewards.
Yeni mücadele görevlerde yeni sprey ve rozetler de var. Aa, çok güzel. Aa. Güzel güzel.
The Robot Factory environment is also available in Showdown.
Robot fark et. Aa işte abi Titan üçlüsü için efsane şeyler çıkar o.
New gadgets for Buzz and Griff.
Hesaplaşma modunda ve robotlara bak.
Gears price reduction.
And message from the future.
Evet, eşyalar indirim. Gelecekten de mesajımız var. Hadi bakalım.
How do you do, fellow kids?
Wait, that's from the past.
Ne oluyor lan? Evet, gelecekten gelmiş arkadaş.
Sorry, Frank.
Well, for the last few months, we've focused on designing and building our high-level roadmap for the future.
Evet bakalım.
And this is the first time ever we are talking about our future plans with you, our players.
Evet, planlardan bahsedecekler arkadaşlar, bakalım. Aa bak bak burada bayağı detay vardır arkadaşlar. Haydi bakalım, ben bir kapatayım kaydı, ondan sonra göreceğiz.
Why are we doing this? We feel there's a disconnect between you and us, and we'd like to resolve it.
Yani şimdi kapatmıyorum da detaylara birazdan bakacağız.
So let's talk about the next update.
Lan bir sonraki güncelleme mi göstereceksiniz?
To get this out of the way, yes, we are going to rework gears.
Aha.
Understand your feelings and frustrations about it, and we share most of them.
Hayal kırıklığı. Evet, eşyalarda da biraz
Consequently, we decided to prioritize this and push back other changes.
eşyalara öncelik verdik diyor.
In fact, we're going to make some changes already in this update, reducing the amount of required scrap and tokens.
Evet, bazı değişiklikler yapacağız. Gereken parça ve jeton miktarını azalttık. Evet, eksi yüzde ellide detayı da çıkmış oldu.
So, should we talk about October a little bit?
We're going to simplify the flow on how you acquire gears and decrease the cost.
Hmm.
And at the same time, we're going to introduce additional, more specific gears, which won't be usable for all the brawlers.
Bazı savaşların kullanabileceği eşyalar mı geliyor? Aa! Bak bu çok güzel.
And can we talk about what happens to existing gears?
We're pretty much hitting the reset button for crafting gears to you.
Lan abi çok değişik şeyler oluyor ki eşyalar kaldırılıyormuş.
This will happen in coins, and coins will play a much bigger role in how to unlock gears in the future.
Eşya alırken çok büyük önem taşıyacak diyor. Peki böylece Ekim güncellemesi geldiğinde eşyalarınızı tamamen yenileyeceksiniz.
This essentially allows you a full respec for gears once the October update arrives.
Abi çok iyi bir şeyler geliyor arkadaşlar bu eşyalar.
Refunds will be based on the total amount of scrap and gear tokens you collected since we've introduced them last year.
O ne lan? Parça jetonların e- tamamına denk olacak diyor.
Cool. Wait, there is more, right?
Kairos var, bu ne alaka o YouTuber?
Why, Paula? Yes.
Ee, P V E modlarını yeniliyoruz.
We're also reworking the existing P V E weekend modes.
Aa, dur dur çok fena bir şeyler oluyor arkadaşlar.
We ultimately don't believe they are fun anymore, and we're going to replace them with a new, more dynamic multiple stages, persistent power-ups, different environments, and new types of enemies and bosses.
Eski kadar eğlenceli olmadıkları için yeni ve daha dinamik bir P V P sistemi. Çoklu aşamalar, devamlı gü- güçlenmeler, farklı temalar. Yeni düşmanlar ve boss türleri var.
Almost like a place where we'll be able to tell a story in the future.
Anlayacağınız gelecekten hikayeleri anlatmaya tam uygun bir yer.
We also have plans beyond October.
Evet, Ekim sonrasında bayağı bir şey geliyor arkadaşlar.
As well as tools for you to share cool moments in the game on social media directly from within the game with other players for things like Grief Blade.
Şu anda arkadaşlar bayağı bir şey oluyor ama <laughs> pek bir şey anlamıyorum. Gelecekten bahsediyor arkadaşlar sanırım. Aa evet evet evet. Dur bir şeyler geliyor galiba.
We like report.
Şu dislike atanları oyundan banlayabilir miyiz?
This isn't a complete list of everything we'll do, but these are the topics currently taking the majority of our focus.
Dislike atanları. Bir banlayalım onları. Edgar da kafamıza attı, bir dislike atanları bir banlayalım direkt.
You can learn more about upcoming features as usual here in Brawl Talk.
Gelecek güncellemeler hakkında Brawl Talk'u kaçırmayın diyor arkadaşlar. Oğlum kaçırmıyor zaten.
And with this, thanks for watching, like and subscribe, and see you.
De Aa bitti mi lan Brawl Talk? Evet arkadaşlar, şimdi ben kaydı kapatacağım ve bir süre inceleyeceğim. Ve e, bulabildiğim detayları sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım. Ama gözden kaçanlara da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir saniye sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, aradan bir yirmi dakika falan geçti. Birazcık araştırdım ve anlayabildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Ayrıca arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz de başta zaten dememiştim. Şimdi diyeyim arkadaşlar, videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayınız. Ve bu tür videolar gelecektir inşallah. Brawl Talk detayları, yeni güncelleme detayları, bir sürü içerik var aklına bakım orlası yerine falan. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu video arkadaşlar sizlerden kaç like bekleyeyim? beş yüz, beş yüz elli like bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce şurada bir durdurmam gerekiyor. Benim de durduramadım, Allah kahretmesin. Daha başlarken fail olduk. Şimdi arkadaşlar benim buradaki mumyası dikkatimi çekti, biliyorsunuz ki mumyasında görmüştük arkadaşlar. Belle'in animasyonun e, fotoğrafını Twitter'da paylaşılan, orada mumyasını görmüştük. Bu gereksiz bir detay olsa da arkadaşlar. Şimdi Belle burada bir robot icat etmiş arkadaşlar ve yeni takım arkadaşıyla V S atmasını istiyor. Sanırım burada bir antrenman pratik yapıyorlar bir banka soymak için. Yeni karakterimizi görüyorsunuz, Altın Kol Çetesi'nin ikinci üyesi olacak ve adı Sam olacak arkadaşlar. Yaşlı bir karakter. Mekaniğine birazdan geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi burada durduruyoruz. Gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Sam'e birisi süpürge uzatıyor ama buradaki kol kimin kolu arkadaşlar? Oyunumuz olan bir karakter bilmiyorum. Belle'in kolu zaten değil. Belle'in zaten sağ eli sanırım robot yani. Belle'in kolu zaten böyle değil. Ee, bilmiyorum, kırmızı ve sarı kıyafeti var. Sanki İmparatoriçe Bonnie gibi geldi ama onun elinde bu kadar kalın değildir diye düşünüyorum. Buradaki kol sizce hangi karakterimizin kolu? Eğer oyunumuzdaki bir karakterin değilse arkadaşlar Ekim ayında bir Brawl Talk daha geleceği söylendi. Oradaki karaktere mesaj olabilir mi? Bence güzel bir detay olabilir arkadaşlar bu. Vahşi Batı teması geliyor ve robot fabrikasının muhtemelen yeni sezonumuz adı olacaktır arkadaşlar. Evet, yeni çevrenizi görüyorsunuz arkadaşlar. Colt, Shelly ve e, Spike'ın teması olan Vahşi Batı teması geliyor. Ve gördüğünüz gibi şimdi yeni karakterimiz arkadaşlar mekaniği şu şekilde. Şimdi arkadaşlar oyun başlar başlamaz ultiniz dolu olarak başlıyor. Yani oyunda biliyorsunuz ki normalde ultiniz boş olarak başlıyor ama oyundaki ulti ile beraber başladığınız ilk ve tek karakter olacak. Eldivenlerinizi bir yere atıyorsunuz arkadaşlar ve ultinizi kullanarak eldiveninizi yanınıza tekrar çekebiliyorsunuz. Bu arada eldivenle arkadaşlar güzel bir hasar veriyor. Karakterimizin normal menzil görüyorsunuz ve hasarı da şu anda altı yüz altı yüz hasar veriyor ama eldiveni taktığı zaman sana daha çok yüksek hasar veriyor. Gördüğünüz gibi eldiveni aldı ve birini atıyor, iki bin yüz hasar veriyor arkadaşlar. Tekrar ultisini kullanırsa eldivenin yanına çekiyor ya da eldivenin yanına giderse yine arkadaşlar eldiveni alabiliyor. Sanırım eldiveni aldığı zaman çok daha fazla hasar veriyor. Bu arada yeni kostümlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, Poco ve Crow kostümü biliyorsunuz ki Twitter'daki fotoğraf detayı vardı. Onun haricinde bakalım, yani gözden kaçan detaylar varsa onları yorumlar kısmına yazarsın arkadaşlar. Bu arada her şeye bakamayacağız. Stonks'tan ve evet Mecha, Mecha Mortis, bu çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bu arada ekranın şu sol kısmına baktığınız zaman da arkadaşlar Championship mücadelesi mi bilmiyorum, sanki öyle bir yeni alan gelmiş.
Burada baya bir takım mıdır abi, baya ikon satılıyor, anlamadım. Bu ince bir detaydı arkadaşlar. Arka planda göreceğimiz bir detay. Aynı zamanda arkadaşlar e, ilk ayda satın alırsanız gördüğünüz gibi bu ifadelere e, sahip olabilirsiniz. İlk ayda mı sanırım öyle dedi. Ve arkadaşlar farklı renk seçenekleri var. kırk dokuz elmasa gördüğünüz gibi. Yani altın Mecha falan olduğu gibi. Bu da Halloween kostümü arkadaşlar. Ekim ayına daha fazla Halloween kostümü gelecek sanırım. Onların bayramı biliyorsunuz ki. Şaka mı şeker mi? Evet, bu robotlara tabii ki de remodel geldi. Sonunda herkes robotlara remodel geldi. Arkadaşlar yeni bir oyun modu geliyor. Gördüğünüz gibi sekiz bit yok edildiğinde kaybediyoruz. Yani bu sekiz biti korumaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu sekiz bit sanırım bot olacak gördüğünüz gibi. sekiz bit etrafta geziyormuş. Hantal hantal geziyor arkadaşlar. Biz de bu şekilde sekiz biti korumaya çalışıyoruz ama e, güzel bir moda benziyor arkadaşlar. Gelince daha net göreceğiz tabii ki de. üç liginde savaşçı değiş tokuş yapabiliyoruz ama bu eskiden yok muydu arkadaşlar? Vardı yani. Ama gerçekten bilmiyorum <laughs> yani geliyor diyorum. Evet, ikinci karakterimiz arkadaşlar Gus, bir süper ender karakter, diğeri kromatik karakterdi. Üçlüsü ne olur bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar karakterimiz çok iyi bir destek karakteri. Hem koruma kalkanı veriyor hem de sağlık verebiliyor. Gördüğünüz gibi e, hasarı çok iyi değil sanırım ama mesela bir atış yaptı. Atışının sonunda dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar, bir hayalet bırakıyor. Bu hayaleti eğer bir takım arkadaşı alırsa da iyileşiyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. E, atışının sonunda bir tane hayalet var arkadaşlar. Hayaleti de takım arkadaşına ya da kendisine dair bilmiyorum. E, hasar alınca kendilerini iyileştiriyor. Ultisini ise arkadaşlar ultisini ya kendisine de takım arkadaşı üzerinde kullanabiliyor. Birine nişan alırsanız arkadaşlar takım arkadaşlarınıza kalkan veriyorsunuz. Ama e, direkt oto basarsanız sanırım da kendinize kalkan veriyorsunuz. Şimdi ultisine bakalım. Ultisini arkadaşlar kendi üzerinde kullanıyor. Çok büyük. Bakın gördüğünüz gibi üç bin altı yüz diyor arkadaşlar. üç bin altı yüz koruma kalkanı çok iyi. Edgar'ın aksesuarından çok çok daha iyi diyebilirsiniz yani. üç bin altı yüz hasar koruyan bir kalkan çok iyi. Ve sonra da Süper Ender karakterimiz geldi tabii ki de. Evet, kupa sıfırlama süresi sekiz hafta olacakmış arkadaşlar. Artık Brawl Pass sezonuyla paralel olacakmış. Arkadaşlar yeni ifadelerimiz var. Hayaletli var. İşte kazandı bayağı Halloween yani e, ifadelerimiz var. Onun haricinde arka plana bakıyorum. Eşyalarla alakalı değişiklikler olacağını söylediler ama şu an arkadaşlar bayağı ifade geliyor, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yeni ikonlarımız, tabi bunlardan daha fazla olacağını düşünüyorum. Yeni ikonlarımız falan filan geliyor. Yeni spreylerimiz geliyor arkadaşlar. Ve evet, hesaplaşmaya da sonunda üçüncü tema geldi. Bu da gerçekten çok iyi işimize yarayacağını düşünüyorum. Özellikle benim için. Titan üçlüsü için gördüğünüz gibi robotlarda remodelde Vaz ve Griff için yeni aksesuarlar ve burada arkadaşlar bir tane kostümün adı da meydana çıktı. Like Mecha Mortis. Evet. <laughs> Bir tane kostümün adını da bu şekilde öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bölüm gerçekten çok uzun. Belki bunun için ayrı bir video yapıyorum bilmiyorum ama gerçekten bu güncellemede bayağı bir şeyin değişeceğini söylüyorlar ve oyunculardan aldığı mesajlara bakarak arkadaşlar eşyalar gibi bir sürü şey yenileceklerini söylüyorlar. Buraya şimdi bir bakalım. Şimdi arkadaşlar eşyalar hakkında büyük değişiklikler olacak. Mesela her karaktere özel eşyalar da gelecek. Onlarca normal eşyalar da değiştirilecek. Mesela gördüğünüz gibi birazcık ilerleteyim videoyu.
Yani sistemi bu şekilde planlamamışlar ve hayal kırıklığına uğradıkları için eşyalar arkadaşlar değiştiriyorlar. Nasıl değişiklik olacaklarını ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Bu arada burada Ağustos sıradaki daha sonra diyor. Yani çok uzun bir yol haritası var. İlerleyen zamanlarda ne olacağını bilmiyoruz. Şuraya baktığınız zaman kutular ve elmaslar var arkadaşlar. Acaba elmaslar kutudan yeniden mi çıkacak? Altlara baktığınız zaman arkadaşlar bayağı bir şey var. Evet, bunların hepsi oyuna gelecek ilerleyen zamanlarda düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki haftalık etkinliklerimiz var. İşte robot gibi, kasayı koru gibi. Bunlar arkadaşlar artık eğlenceli olmadıklarının farkına varmışlar ve çoklu aşamalar, devamlı gün güçlenmeler ve farklı temalar gibi şeyler gelecekmiş. Yani bilmiyorum, belki de her bölüm geçtikçe daha da zorlaşan ya da bizlere yeni bir şey kazandıran, belki her haftadan haftaya daha da heyecanlanacağımız güncellemeler gelebilir. Yani bu özel etkinlikler yenilenecekmiş arkadaşlar. Bu güncellemeden bilmiyorum. Yani şu an bir yol haritası var ama herhalde ilerleyen zamanlarda kesin gelecek arkadaşlar yani bunlar. Ee, yeni düşmanlar ve yeni boss türleri olacak arkadaşlar ve gelecekten hikayeler anlatmaya tam uygun bir yer demiş. Ekim sonrası için de planlarımız var. Bu arada arkadaşlar Ekim ayında da bir tane Brawl Talk gelecek. Bir tane daha karakter mi gelir bilmiyorum ama yani altmış bir karakter olacak oyunda. Evet, gördüğünüz gibi çözüme kavuşturmak için birkaç tane daha konu var. Şimdi arkadaşlar burada ilerleme yöntemiyle alakalı bir şeyden bahsediyorlar. Mesela bu şöyle mi olacak? Şu an arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunumuzda şansa dayalı karakter çıkıyor. İlerleyen zamanlarda çıkacak karakterleri biz mi belirleyeceğiz? Yani burada Leon ve Spike var. Acaba ben Leon'un çıkmasını daha çok istiyorum. Leon'u işaret atacağım ve kutulardan Leon çıkma oranı daha mı yüksek olacak yoksa işte şu karakter şu kutudan şu zaman sonra çıkacak. İşte elli kutu sonra efsane çıkacak. Şu kadar sonra efsanevi çıkabilir. Ya bunun gibi şeyler bilmiyorum ama biz bu konuda artık söz sahibi olabilecek bir şeyler arkadaşlar. Yani hangi savaşı ne zaman açacağınız ve yükselteceğiniz konusunda daha fazla söz sahibi olmanızı istiyoruz. Yani karakterlerin çıkması konusunda da bir şeyler gelecek ve Brawl Stars'ın mekaniği de değişecekmiş arkadaşlar. Onlarca arkadaşlar bir banlama sistemi gelecek sanırım. Yani oyunda bazılarına uyuz eden, troll yapanlar olabiliyor. Ee, sanırım artık oyuncuları banlay yani banlamak değil, şikayet edebiliyoruz. Ee, like veya dislike atabiliyoruz oyuncular hakkında ve çok fazla dislike alan oyuncular sanırım bir ceza ya da banlama gibi bir şey alabiliyor arkadaşlar. Ee, bu sistemde yakın zamanda gelebilecekmiş. Bildirim hacmini görmek için veri toplamaya başlayacağız diyor. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burada çok fazla şey var. Gördüğünüz gibi işte like, dislike var, ünlem var. Yani bir sürü kostüm eşyalar hakkında, kutular hakkında, elmaslar hakkında, özel etkinlikler hakkında, e, karakterler hakkında çok fazla şey var. İlerleyen zamanlarda çok çok güzel şeyler geleceğini kısacası söyleyebiliriz. Bunun için ayrı bir video bile yapılabilir. Bu videoda ben özetin özelliğinden geçtim diyebilirim arkadaşlar. Yani kısacası ben Brawl Talk'u güzel buldum ve yeni altın gümüş kostümleri görebiliyorsunuz. Yani ilerleyen zamandaki güncellemeler birazcık dikkat çeken bir Brawl Talk olmuş arkadaşlar. Bence güzel bir Brawl Talk olmuş. Kostüm az, e, karakterler güzel. Yani kostümlerin az olması güzel, bilmiyorum. Çok fazla kostüm geliyordu. Artık arkadaşlar güzel şeyler, hem oyun modu falan da geliyor. Ben Brawl Talk'u sevdim arkadaşlar. Sizler de sevdiğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. E, like ve abone, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık heyecanla konuşmaya başladım arkadaşlar. Kendinize bakın. Sonraki kadar görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.